Vefa. Barbaros Ortaçeşme'ye doğru gidiyor. Işıkların orası uyar bence.
Tamamdır. Kestirmeden dalıyorum o zaman.
Ne oldu?
Aniden sağ kırdı, kaçırdım. Lan tamam kesin.
Gel. Bak şimdi. O ışıklarda duracak. Tamam mı? Ezberledin mi plakayı? Bir daha bak da arabaya yanlış adama gitme.
Tamam.
Heh. Bak yanlış bir şey söylersen ya da Barbara ötersen seni yurda yerleştirse de Çatal gelir bulur biliyorsun değil mi? Ondan kaçamazsın.
Tamam söylemem.
Heh. Peşinizde olacağım. Hadi. Hadi.
Hadi. Ay ananım ben senin. Varsa yakın zamanda takılacak bir yüzük söyleyiver ne olacak?
Fesubhanallah. Ya anacığım yok öyle bir şey diyorum ya. Vallahi senin diline düştük yandık ha.
Deyiversen yanmaz. Susar otururum. Hadi söyle gari. Kız kim? Sülalesi kimlerden? Anası kim, babası kim?
Allah Allah, Allah Allah. Ana Kütahya Sima mı burası? Ha? Sülalesi bu. Şunlardan desem anlayacağım mı kim olduğunu, tanıyacağım mı kızı? Bak. Bak senin yüzünden kırmızı ışıkta geçiyordum ana ya.
Abi be Allah rızası için bir mendil alsana. Bir bunlar kaldı elimde. Bitirip eve gideceğim ne olur abi.
Dur bakayım dur. Eve mi gideceğim dedin sen? Anam babam mı çalıştırıyor seni? Ha?
Geç bakayım arabaya.
Hop ne arabaya binmesi be? İstemiyorum.
Abi.
Alma mendil falan.
Abicim.
Bırak beni.
Abicim. Abicim. Şşt, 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 şşt. Beni dinle. Bak. Bak. Bak ben polisim. Hem de çocuk şube polisiyim. Şimdi bak, ailenin seni çalıştırması suç. Tamam mı? Şimdi beraber seninle çocuk şubeye gideceğiz. Ondan sonra ananla baban hakkında da gerekli soruşturmayı açacağız. Anlaştık mı?
Abi yapma gözünü seveyim. <laughs> Beni kimse zorla çalıştırmıyor. Vallahi billahi. Benim babam öldü. Anamla kaldık. Benden küçük kardeşim var. Ben çalışmasam kim çalışacak?
Barbaros oğlum içim parçalandı. Ağlatma kızı.
Ah be anacığım, ben mi ağlatıyorum ya? Öğretiyorlar bu lafları, salıyorlar sokağa ondan sonra.
Abi yalan söylemiyor. İnanmıyorsan gel bak evimize. Yalan atıyorsan yap ne yapacaksan o zaman.
Tamam, tamam. Sen nerede oturuyorsun?
Soğuk suda.
İyi tamam, ağlama, tamam, ağlama, ağlama. Tamam, hadi gel. Bana yolu tarif edeceksin. Hadi gel.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Gel.
Oğlum ne olacak bu kuzuya?
Ana gideceğiz, bakacağız evine. Eğer doğru söylemiyorsa sosyal hizmetleri çağıracağım.
E geç kalacaksın sen de işine. Anne şu hayırlı olana.
Ana.
Çatal abi. Hazırlan. Barbar yemi yuttu.
Ha. Bulduk orada.